Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda PUBG Mobile'de çok sorulan sorulardan birisi olan kırmızı kask ve kırmızı çantayı nasıl aldığımızı cevaplayacağım. Şöyle kafamda görmüş olduğunuz gibi kask ve sırtımdaki çantayı nasıl aldığımı göstereceğim bu videoda. Diğer bir ismi olan kanlı kask ve kanlı çanta diyebiliriz. Şu anda şu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu nasıl aldığımızı göstereceğim. Bu kısma tıklıyoruz aşağıdan. Sonrasında başarımlara tıklıyoruz ve başarımlardan şu kısma geliyoruz. Bu kısımda efsanevi söyleyemedim. Efsanevi ganimet kısmına geliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi ben hepsini tamamlamışım. Bunu daha iyi gösterebilmek için hemen başka bir hesaba geçiyorum. Evet, diğer hesabımıza geçiş yaptık arkadaşlar. Hemen şuradan gene başarımlar kısmına girelim. Aynı noktaya gelelim ve efsanevi ganimet kısmına geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi diğer hesapta bunlar kapalı gözüküyordu yapmış olduğum için. Burada daha iyi gösterebilmek için bu hesaba geçiş yaptım. 2 adet kalıcı efsanevi giysi elde edince kaskımıza sahip oluyoruz. 4 adet kalıcı efsanevi giysi elde edince ise çantamıza sahip oluyoruz arkadaşlar. Kırmızı çanta ve kırmızı kaskı bu şekilde elde edebiliyoruz. Onun dışında 6 adette de böyle bir maske veriyor. Bizim amacımız çantayı ve kaskı alabilmek. Bunun için neler yapmanız gerekiyor? Mesela buradan başarımlar kısmından başka görevler yaparak bakalım şöyle görevlerimize. Bakın mesela böyle beden hocası görevini yaparak şöyle bir PUBG sandığı kuponu elde edebiliyorsunuz. Buradan ayrıca bu şekilde kupon parçacıkları elde edebiliyorsunuz. 10 kupon parçacığı olduğunda onları birleştirip normal bilet haline getirebiliyorsunuz. Burada bröveli nişancı görevi var. Bu görevleri yaparak bu sandık kuponlarını elde edebilirsiniz arkadaşlar buradan. Daha başka buralarda bakın başka elde edebileceğiniz yerler var. Başarımlar kısmına girerek burada kupon elde edebilirsiniz, bilet elde edebilirsiniz ve shop kısmına gelip buradan sandıklar kısmına girerek buradan sandık açarak efsanevi kıyafet vesaire elde edebilirsiniz. Tabii biraz şans meselesi. Mesela Premium PUBG sandığı bileti elde ettiniz. Şurada bir tane bedava açmanız için orada eğer biletiniz varsa tıklayarak açabilirsiniz. Bunun içinden kıyafet çıkması gerekiyor. Giysi diyor. Yani giysilerde ne oluyor? Bu oluyor mesela. Efsanevi kıyafetler dediği de bu şekilde, rengi bu şekilde olanlar oluyor. Bundan elde edersiniz. Bundan elde ederseniz ikisi çıktı mesela. İki tane de kask elde edebiliyorsunuz. Kask size geliyor. Sonrasında kask da dahil, mesela bundan da çıkarsa gene bu göreve dahil oluyor.
Klasik sandıktan mesela bunu çıkartabilirsiniz. Veya bunu çıkartabilirsiniz. Bunlar çıkınca gene buradakiler gene çıkınca buradan da yani gene görevi tamamlamış oluyorsunuz. Ayrıca şöyle de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Askeri sandık kısmına gelebilirsiniz. Eğer burada belli bir BP biriktirdiyseniz, yani oyundaki altını yükselttiyseniz, görevler yaptıkça, oyun oynadıkça BP yükselir sizin. Şu anda bu yeni hesap olduğu için tam olarak gösteremiyorum. Normal kendi hesabıma geçiş yaparak gösterebilirim aslında. Hatta diğer hesabımıza geçiş yapalım biz hemen. Evet, normal hesabımıza, kullanmış olduğumuz hesabımıza tekrardan geçiş yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 75.000 BP var. Ve şöyle gene shop kısmına giriyorum. Buradan sandıklar kısmından askeri sandık kısmına geliyorum. Bu her pazartesi 700 BP'ye düşer ve 7000 BP'ye kadar açabiliyorsunuz. 7000 BP olduktan sonra bekleyin, fazla harcamayın, gerek yok. Her pazartesi tekrardan 700'e düşecektir. Şöyle açalım biz 7000'e kadar. Bir tane açtık. Kanlı taktik pantolon geldi. Yeniden diyelim 1400'e çıktı. Kargo pantolon yeniden diyelim. Fötür şapka çıktı. Güzel. Yeniden diyelim. Kanlı taktik pantolon yeniden. Ve kirli atlet bir tane daha açıyoruz. 7000'e çıktıktan sonra 7000'den sonrasına yükselmiyor zaten. Bunu burada sonlandırıp şöyle çıkıyoruz buradan. Envanter kısmına geliyoruz ve parçala kısmına tıklıyoruz bu kısımdan. Görmüş olduğunuz gibi fazla kıyafetler burada gözüküyor arkadaşlar. Tümünü seç deyip parçalayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi 22 gümüş parçacık elde ettik. Ve bu 22 gümüş parçacığı nerede, gümüş parçacıkları nerede kullanacağız diye sorarsanız shop kısmına giriyoruz gene. Ödülleri al kısmına tıklıyoruz buradan. Ve görmüş olduğunuz gibi ben biraz harcadım. 156 gümüş parçacığım var. Normalde ben bunu aldım mesela. Başka bir şeyler de, ürünler de aldım. Bakın buradan bir tane 850 parçacık, gümüş parçacık elde ederek gene efsanevi kıyafet olan bunu alabilirsiniz. Gene buradan bu şekilde görevi tamamlayabilmek için bir tane efsanevi kıyafeti buradan da sahip olabilirsiniz. Gene söylemiş olduğum gibi başarımlar kısmından sandık kuponu elde ederek veya bileti elde ederek görevleri yapıp shop kısmından sandık açabilirsiniz. O şekilde efsanevi kıyafete sahip olabilirsiniz ve kanlı kask ve kanlı çantayı bu şekilde elde edebilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Umarım siz de kanlı kask ve kanlı çantaya sahip olabilirsiniz. Yani kırmızı kask ve kırmızı çantaya. Bir like atarsanız çok sevinirim destek olabilmeniz için. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Videonun devamına belli bir oyunumu sergileyeceğim. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.